Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi internette bunun birkaç örneğini gördüm. Ee, ben de onlara benzer bir şey yaptım. Örnek olması açısından da e, video alıyorum. Şimdi hemen vaktinizi almadan söyleyeyim. Ee, şimdi öncelikle nasıl bağlantı yapacağınızı söyleyeyim. Şu demire e, zilin bir kablosunu bağlıyorsunuz. Ya elektronik olarak anlatmayacağım. Basit bir şekilde anlatacağım. Herkesin anlayabilmesi için. Bu demire adap, e, adaptörden gelen herhangi bir şeyi bağlamıyorsunuz. Bu demire sadece zilin bir kablosunu bağlıyorsunuz. Şu demir o şekilde kalıyor. E, adaptörün diğer kablosunu zilin diğer kablosuna bağlıyorsunuz. Yani adaptörden gelen artıyı veya eksiği fark etmez. Zilin diğer kablosuna bağlıyorsunuz. Ee, adaptörden gelen diğer kabloyu da, yani boşta kalan kabloyu da şuraya bağlıyorsunuz. Şu demire bağlıyorsunuz. Yani dolayısıyla artıyı veya eksiği gezdirmiş oluyorsunuz. Ee, sonrasında yani yapamayan olursa daha detaylı bir video da çekebilirim. Yani aslında basit. Ee, sonrasında bir kablo, yine iletken olması gerekiyor tabii kablonun. Buradan aşağı geçirip şöyle delikli bir şeyden geçirip ee, bu şekilde yapabilirsiniz. Zilin çalması da şu şekilde, yani e, şimdi deprem ülkesinde yaşıyoruz. Ben giriş katta oturuyorum. <clears throat> Yani giriş katta en ufak bir sarsıntıya bile uyanmam gerekir. Yani uyanıp dışarıya kaçma şansım var. O, bunu o yüzden yaptım. Hmm. Yani e, uyurken e, ufak depreme uyanamayabilirsiniz. Bazılarının uykusu ağır oluyor. Benimki gerçi çok ağır değil ama e, yine de e, faydası olacağını düşünüyorum. Şöyle ufak bir deprem, yani deprem de demeyelim. Ben sadece üfleyeceğim şu anda. Gördüğünüz gibi yani depremin devam ettiğini düşünelim. Tabii çalmaya devam edecek. Yani bu şekilde. Gördüğünüz gibi yani elimle ittirmiyorum, herhangi bir şey yapmıyorum. Sadece üflemeyle bu şekilde sallanıyor. Ee, o zaten e, sabit olduğu için bir süre sonra kendi susuyor. Yani bunu pilli ziller de var. Pilli zillerle de yapabilirsiniz. E, hiç böyle kablo olmadan, elektriğe bağlamadan. Pilli zille yapmanızın nasıl bir avantajı olur? E, depremde elektrikler kesilebiliyor. Elektrik kesilirse zil çalmaz ama pilli olursa zil çalabilir. Ben e, ben elektriğe takarak yaptım. E, yani faydası olmuştur inşallah. Depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum.